Biz neredeyiz?
Biz Neredeyiz serisinin ikinci bölümü.
Bugün yola çıktık tekrar. Her renkte yaprak görebileceğimiz köyümsü bir eyalete gidiyoruz. Bayağı kuzeyde.
Ve biz orada kamp yapmaya karar verdik.
Evet. Peak sezon olduğu için otel bulamadık. Biz de kamp yapmayı seviyoruz.
Ama bu sene zaten hiç kamp yapamamıştık.
Evet, hiç kampa da çıkamamıştık.
Ama bu kadar soğuk olacağını düşünmüyorduk. Gündüz 12 derece, gece 3 derece.
Evet.
Hava soğuk.
Evet, hava soğuk.
Ayılar var.
Ayılar da olabilir.
Yani
Ama yani değişik bir deneyim olacak bizim için. Sizlere de göstereceğiz.
evet, yolumuz yaklaşık 5 saat sürecek. Kolay gelsin bize. Neyse, dönüşümlü olarak kullanırız en azından.
Evet.
<laughs>
İyi yolculuklar bize.
İyi yolculuklar.
Evet, 4,5 saat kullandıktan sonra yoruldum tabii ki de. Şoför değişimi yapmamız gerekti. Bu arada Özdenur'un ilk uzun yolu Türkiye dışında oluyor. Nasıl hissediyorsunuz?
Garip ya. Bir de hep sadece tek bir araba ya da maksimum 2-3 çeşit arabaya binmiştim. Yollar 6 şeritli. <laughs> Yani ben Samsun'da bu kadar çok fazla şerit görmedim.
Son 1 saat 14 dakikamız kaldı kamp yerine. Orada çadırımızı kuracağız. Ondan sonra güzel bir hike alanına gideceğiz. Ve orada görüşürüz. Kamp yerimize geldik ve kapıda bir bilgiler aldık ki burada ayılar dolanıyormuş.
Evet.
O yüzden siyah ayılar.
Siyah ayılar var.
Yolumuz şöyle şu an.
Temizliyor.
Ve kamp yerimize geldik.
Evet. <laughs>
Çok güzel bir yer. Her yerde yapraklar dökülmeye başlamış.
Çadırımızı kuralım.
Bir ev turu vermek ister misin bize?
Tabii ki. Burası bahçemiz. İşte masamız ve sandalyelerimiz burada. Akşam bu kısımda, işte gördüğünüz kısımda mangal yapacağız ve burada yemek yiyeceğiz. Burası ayakkabısız bölge. Evimizin girişi. Böyle girebilirsiniz. Buyurun.
Kişiye özel derecesine göre. Da halı flex döşeme. Bu taraftaki komşularımızın hem çocukları hem köpekleri var ama ayılardan gece koruyacaklarını umuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim. Evet, çadırımızı kurduk. Şimdi yollara düştük tekrar.
Evet, buralarda işte bir ana yolu varmış. Kancamagus diye. Orada çok güzel görüntüler varmış, manzaralar. Orada drone uçuracağız ve bir sonraki göreceğiniz görüntüler yolumuzdan olacak. Gece geldi.
Evet. Ama çok iyi ya.
Çok da geç değil aslında.
Ve çok da konforluyuz. Ben çok mutluyum.
Evet. Buradaki gecelerimizden bir tanesi 3 dereceye kadar inecek. Şu an 6 derece burası.
Ama şu an çok iyi.
Çok iyiyiz çünkü
Isıtıcımızla geldik.
hem ışığımız hazır hem de ısıtıcımız var. Dışarısı buz gibi olsa bile şu an bu çadırımızın içinde sıcağız.
Evet.
Yalnız siyah ayılar çadırımıza sürtebilirmiş geceleri.
Ve bilin bakalım çadıra yakın tarafta kim yatıyor? Aslında ben de onlara sürtünürüm.
Ama korkmamıza gerek yokmuş. İngilizce konuşunca gidiyorlarmış.
<laughs> Siyah ayı sürtünse eğer bana, burada seni bir uyandırırım. Ayı var, ayı var.
O da
Senin uykusuz yüzü olmuş.
şu an şuradan bir ayı geliyor. <laughs> Ayı böyle bir nefes alıyor. Şöyle yapalım.
Aşkım.
Aa, tamam, ayı şakası yok.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın.
Dün gecemiz güzel geçti bayağı. Isıtıcımız olmasa gerçekten yapamazdık çünkü kaç derece dedim? 6 dereceye kadar düştü sadece dün.
5-6 galiba.
5-6 dedim.
Ama çok yağmurlu ve çok rüzgar.
Bayağı bir yağmur yağdı. İçimizdeki ayı korkusundan biraz uyuyamadık ama
Ben uyudum.
şöyle bakalım dışarı.
Kahvaltımızı da yaptığımıza göre yolumuza çıktık. Şu an yine Kancamagus ana yoluna çıktık. Burada yine sağ sollu işte hike alanları, şelaleler falan filan var. Özde de seçti işte haritadan bir 10 tane nokta.
Onları...
Biraz en sondan başlayıp girişe doğru devam edeceğiz.
Evet, çünkü yolun en başında şey var.
Teker.
Oktoberfest alanı var ve orası çok dolu. Biz dedik ki vakit kaybetmeyelim. Sondan başa doğru gidelim. Şu an en sona doğru gidiyoruz.
Baksana ne kadar.
Tam sana bundan uzatacaktım ve böyle şey oldum.
Bayağı bir trafiğin içine kapıldık. Özdenur'u şurada kenarda şelale mi bulduk? Bak aynadan gözüküyor birazcık. Oradan gidip su doldurdu bize, geliyor şimdi.
Su getirdin bize.
Nasıl? <laughs> Doldurdu Özdenur. Oh. Ben de durayım mı şurada? Bakayım ne yapıyorlar. Ha?
Ay.
Baktık herkes arabaları kenara çekmiş yolda. Biz de çekelim dedik.
Hemen durduk.
Hemen durduk kenara. Şu an insanları takip ediyoruz. Burada bir tepe varmış herhalde.
Aa, çok iyi.
Oha.
Bu normalde kayıtlı olan 3. durağımızdı ama artık sondan başlamaktan vazgeçtik. Çünkü bu trafik hep varsa hiçbir yeri göremeyeceğiz ve sadece trafikte duracaktık.
Akan suyu görüyor musun dağın arasında?
Belki de onun suyundan içtik.
Evet, daha demin belki onun suyundan içtik. Wow.
Hey, it's me.
Geldik tepeye ve gerçekten inanılmaz bir manzara var burada.
Bir de bugün de şansımıza hava çok güzel. Yani gökyüzünün maviliği, bu dağların hani sis falan da yok. Dümdüz görünüyorlar.
Evet.
Çok güzel görünüyor baksana.
Mükemmel bir yer.
Harika bir panorama noktasına geldik.
Gerçekten burası da mükemmelmiş. Burası ikinci noktamız. Arkamızda görüyorsunuz. Yine koskocaman dağlar. Mükemmel ağaçlar var.
<laughs> Ver ses efektini.
Müthiş.
Şimdi bir sonraki yerimiz
Pemigewasset, sanırım öyle okunuyor. Pemigewasset Overlook diye bir yere geldik şu an.
Overlook. Evet.
Çok kötü bir rüzgar var. Az önce Mahmut düşüyor. Şimdi şu dağları size gösterelim. Şu en uçtaki East Peak. Buradan böyle dümdüz gidiyorsun ve şuradaki Middle Peak olarak geçiyor. Ve şurada en arkada görünen uzaktaki ise West Peak. Birazdan uçacağız gerçekten. Gidelim artık. Arkadaşlar az önce
Gerçekten tehlikeliydi yani. Uçuyorduk bildiğiniz. O yerde çok duramadık. Bir sonraki yere geldik.
şimdi buranın da öyle olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çok yakın ve ne kadar yükseklikteyiz şu anda?
2855 feet'teymişiz şu an. Yani yaklaşık 1000 metre.
Çok kötüydü.
Ama uçuyorduk ya.
Her şey, saçım başım nasıl dağıldı.
Bildiğin uçuyorduk.
Bir de Mahmut orada yukarıdan üstten video çekiyordu. Ben de bilgi okumaya çalışıyordum ve bir baktım Mahmut'un dengesi bozuldu. Ama neyse bir şey olmadı yani. Şimdi daha dikkatli bir şekilde bakacağız.
Şimdiki durağımız CL Graham diye bir yer. Burası kesinlikle daha deminki yer kadar rüzgarlı değil. Yani burada uçmuyoruz. Daha demin şöyle duramıyordum ya. Geriye doğru uçtum bildiğin. Sol tarafımdaki ağaçlar da hiç şey olmamışlar. Yani kızarmaya başlamamışlar. Gözüküyor değil mi? Hiç kızarmamışlar. Yemyeşiller. Bu tarafa doğru baktığımızda da her şey kırmızı, turuncu ve sarı. Çok güzel bir manzara.
Bir sonraki durağımız için devam ediyoruz şimdi yolumuza.
Ya yolumuza devam ederken <laughs> solda bir tane hike bulduk. Susamıştık da orada da şey yazıyordu, River Hike diye. Bilmediğimiz bir hike'a girdik şimdi, bakalım nehir bulursak su içeceğiz. Devam ettiğimiz bu yolda hala nehir yolumuza çıkmadı.
Olsun, hike yapmak bahanesiyle
Yol bizi nereye götürüyorsa gidiyoruz. Bakalım ne çıkacak önümüze. Ayı çıkmasın da. Akşam zaten bol bol ayılarla uyuduk.
harika bir yerdeyiz.
Evet, harika. Bilinmedik bir hike'a girdik. Nehrimizi bulduk. Soğuk suyumuzu da içtik. Şimdi burada güzel güzel manzaraya.
Ve kimse de yok yani, hani bu hike'a niye gelmemişler?
Buraya bak. Şuraya bakar mısın ya? Şu taşın güzelliğine bak. Oraya duruyor.
Suyumuzu içtik.
Küçük bir hike'ımızı tamamladık ve yola devam ediyoruz.
Yüzümüzü yıkadık. <laughs> Evet, şimdi sıradaki durak büyük ihtimalle.
Sugar Hill.
<laughs> Burası da harika.
Burada bütün dağların panoramik bir şeklini görebiliyoruz ve
Ben de böyle yaprak topluyorum. <laughs> Evet.
yaprakta bütün renkler var.
Tam olarak özeti bu yani şu an gördüğümüz manzaranın.
Bir sonraki durağımız Sabbaday Falls. Ve burada da hike'a çıktık. Burada sanırım şelale gibi bir şey olacak. Güzel. Hafif bir yürüyeceğiz birazcık şuradan, yoldan.
Görelim. Zaten bundan sonra son 3 durağımız kalmış olacak. Hava kararmadan onlara da bir bakarız. Sonra bir de festival alanına gitmek istiyoruz. Oktoberfest'te. En son geri dönüşte de oraya gideriz.
Evet. Hike'a başlayınca görüşürüz.
Yani böyle her şey çok güzel çok güzel deyip geçiyormuşuz gibi oluyor ama gerçekten ağzımızı açık izliyoruz ve sonra tekrar çekiyoruz. Sonra biz gece uyumadan önce videoları izleyip tekrar böyle harika ya falan <laughs> diyoruz.
Biz neredeysek siz de oraya gitmeniz gerek.
Evet.
Devam edelim.
<laughs> Şelalemizi de gördük. Hike'ımızı da yaptık.
Çok güzeldi ikisi de.
Çok güzeldi. Şimdi son 3 noktamız kaldı ve oraya doğru ilerliyoruz.
Bir sonraki neydi?
Bir şey house.
Burası böyle bir çiftlik alanı gibi eski bir ev var burada.
Ama evde çok Görmeyeceğiz bu arada hala.
Evet, oraya doğru.
Bu değil, şu yerinden bahsedeceğim.
He. Asıl ev burasıymış arkadaşlar.
1832.
Evet, 1832'de birisi yaşıyormuş sanırım burada.
Bak şu an kapalı.
Zaten dışarıda da mezarlık vardı sanırım.
Bu 1800.
Burada da çiftlik evi gibi bir şey var. Belki hayvanlar olabilir zamanında içerisinde. İlginç bir yer. Burada yaşamak ister miydin?
Ya ortam çok güzeldi. Burada çiftlik evimiz olsaydı yaşamak isterdim belki. Tamamen yaşamak için emekli hayatı lazım ve daha ben tarla seviyorum. <laughs>
Evet.
Şimdi bir sonraki durağımıza gidiyoruz.
Rocky Gorge
Scanning area.
Scanning Area.
Şimdi oraya bakacağız bir de.
Evet, orada görüşürüz.
Geldik.
Geldik bir sonraki durağımıza. Rocky Gorge mu George mu bilmiyoruz ama Scanning Area'ymış.
George. Evet.
Gayet güzel bir yer.
Evet, bu da bitti.
Bu da bitti.
Şimdi aslında son durağımız diye düşünüyorduk. Çünkü yolun sonunda bir tane bridge var ve oraya görecektik. Ama oraya giderken bir tane Low Fall var.
Lower Falls.
Lower Falls.
Bir şelale daha varmış.
<laughs> Ona da bir bakalım.
Orayı da kesinlikle görmeden bitiremeyiz.
Bir fotoğraf alanıymış.
Ya biz şimdi Lower Falls'a geldik de gideceğimiz yere ulaşamadık. Baya güzel gözüküyor ama şu ana kadar. Taşlar gerçekten bugün gördüğümüz en büyük taşlardan. Of of. Gerçekten mükemmeldi Lower Falls.
Evet. Şu doğal güzelliği kimsenin falan yapacağını çok düşünmüyorum.
Evet yani.
Ve şimdi geldik son durağımıza. Az önce bulunduğumuz taşlıklar dümdüz devam ettiğimizde zaten bu yola çıkıyor. Ve bu bridge'miş.
Evet.
Arabaların da geçtiği yer.
Kapalı bir bridge. Daha deminki şelaleye çok yakın aslında. Özonur bensiz çıkmış bridge'e. Şurada görebilirsiniz. El sallıyor. Ben de şimdi çıkıyorum arkasından.
Kancamagus ana yolunun sonuna kadar gittik. Bütün hepsini gördük. Şimdi tekrar başına dönüyoruz. Çünkü orada ne var?
Oktoberfest. Öyle. Bakalım ya Oktoberfest alanında görüşürüz ya da kamp alanımızda görüşürüz.
Evet, bakacağız.
Evet.
Yaklaşık 2 saattir yoldayız ve 1 mil bile ilerlemedik. İddiaya girdik. Öznur dedi ki
Yarım saat 45 dakika arasında gideriz.
ben de 45 dakika 1 saat arası diye sürer diye düşündüm. Şu an tam olarak yok, 1,5 saat değil.
1,5 saat oldu.
1 saat 47 dakika oldu şu an. Ve daha yolumuz var.
Evet ve hani o festival falan yalan oldu. Biz sadece gidip yemek yiyip yatabileceğiz yani bu gidişte.
<laughs> Tıkalı kaldık. Gerçekten tıkalı kaldık. O yüzden şöyle diyelim en azından. Bizim bu videoda gösterdiğimiz bütün noktalara gitmek isterseniz ve bizim yaptığımız gibi takip etmek isterseniz o bütün yol bu trafiksiz 6 saat sürüyor. Bütün gezileri, gezi noktalarına gidip görüp işte birazcık takılmak hepsinde.
Evet.
Son günümüzün sabahına uyandık ve şeyimizi topladık, çadırımızı topladık. Hatta topluyoruz. Hala topluyoruz. Nasıl gidiyor?
İyi, şunları çıkaracağım şimdi.
Son aşamalardayız şu an. İçini tamamen boşalttık. Dışarıdaki masamızı, mangalımızı, sandalyelerimizi hepsini toparladık. Şimdi çadır katlayacağız ve bitiyor işimiz.
Toplandık. <laughs>
Tamamen toplandık şimdi.
Bütün eşyalarımızı düzenledik. Arabaya koyduk, çöplerimizi topladık.
Ve aşkım için şuraya son bir yaprak zıplayışı için yaprak topladım. Seni bekliyoruz. Kamp yerimizden çıktık ve yolumuza geri dönüyoruz. Şu an geri New Jersey'ye dönüyoruz ve yaklaşık 5 saatimiz var dönüş yolu olarak.
Ve çıkalı da oldu aslında 5.30 falan.
Evet, çıkalı oldu da bir hata yapmışız. Bu videoyu önceden çektik ama slow motion çekmişiz. Yani bir dakikalık video 22 dakika olmuş. Şimdi fark ettim. O yüzden tekrar çekiyoruz. Bir yarım saat önce çıktık aslında. Şimdi gezimizi şey yapalım, rate yapalım. Biz Branch Brook Campground diye bir yerde kaldık New Hampshire'da. Size gösterdiğimiz yerleri Kancamagus Highway üzerinde gezdik işte o geziyi. Ve oradan yaklaşık 25 dakika ötede bir yer. Çok güzel bir kamp alanıydı. Her şey mevcuttu. Bizim yaptığımız geziyi yapmak isterseniz ve bizi takip etmek istiyorsanız rotamızı. Dün dediğimiz gibi yaklaşık 6 saat sürüyor. O kamp yerinden başlayıp işte bütün geziyi tamamlamak. Rate yapalım bütün gezimizi. 10 üzerinden kaç verirsin?
9,5.
9,5. Ben de 9,5 veriyorum ve o buçuğu kesiyorum dünkü trafikten dolayı, geri dönüş trafiğinden dolayı.
Ben mükemmelliğe ulaşma kısmında şey olduğum için 9,5 veriyorum yani. Hiçbir yere 10 vermeyeceğim. O yüzden benim top rate'imi vermiş durumdayım şu an.
Evet, bizim yolumuz uzun. Biz Neredeyiz serisini takip etmek istiyorsanız böyle sık sık gezilere gideceğiz.
Evet, olabilen bütün boşluklarda gidiyoruz gerçekten.
Evet, bulabildiğimiz her boşlukta gidiyoruz. Bir sonraki gezimizde o zaman görüşürüz diyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.